Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü? Bir kitabın sayfaları arasında kaybolduğunuzda beyninizin içinde tam olarak neler olup bitiyor? İşte bugün okumanın o sihirli görünen dünyasının ardındaki bilime dalıyoruz. Kelimelerin beynimizi nasıl şekillendirdiğini, hatta nasıl yeniden inşa ettiğini birlikte keşfedeceğiz. Günümüzde hepimizin karşılaştığı bir soru bu, değil mi? Peki yaptığımız bu seçim beynimizin o hikayeyi nasıl işlediğini gerçekten değiştiriyor mu? Gelin bu sorunun cevabını dedikodularla değil, doğrudan bilimsel veriler arayalım. Tamam, o zaman konunun kalbine inelim. Bütün o karşılaştırmalara girmeden önce en temelden başlamamız lazım. Okuma eylemi dediğimiz şey beynimizde nasıl gerçekleşiyor? Evet, bu duyduğunuz kesinlikle doğru. Konuşma dili gibi doğuştan getirdiğimiz bir yetenek değil okumak. Aslında insanlığın en büyük icatlarından biri. Bu yüzden beynimiz bu yepyeni ve olağanüstü beceriyi öğrenebilmek için mevcut bazı bölgelerini adeta yeniden programlamak zorunda kalmış. İşte işin en büyüleyici kısımlarından biri de bu. Araştırmacılar beynimizdeki bu harf kutusunun herkeste ama herkeste aynı yerde olduğunu bulmuşlar. Yani ister Türkçe okuyun, ister Japonca, ister Arapça, beyninizin o minicik ama inanılmaz güçlü parçası her seferinde devreye giriyor. Bu da bize okumanın ne kadar evrensel bir beyin aktivitesi olduğunu gösteriyor. Gözünüzde bir fabrika canlandırın. Bir yanda kelimeleri tek tek işleyen bir montaj hattı var. Diğer yanda ise her şeye hakim bir ustabaşı. İşte bu ustabaşı cümlenin gidişatına bakıp hmm, şimdi muhtemelen şu kelime gelecek diye tahminler yürütüyor. Bu iki sistem o kadar harika bir uyumla çalışıyor ki biz sadece kelimeleri değil, satırların arasındaki o derin anlamları da yakalayabiliyoruz. Şimdi gelelim o meşhur soruya ve ilk büyük karşılaştırmamıza. Geleneksel, o mis gibi kokan kitaplar mı yoksa günümüzün popüler alternatifi sesli kitaplar mı? Eminim birçoğumuz bu soruyu kendimize sormuşuzdur. Acaba biri diğerinden gerçekten daha mı üstün? Bakalım bilim bu konuda ne diyor? Bilim insanları da tam olarak bunu merak etmiş ve harika bir deney tasarlamışlar. Katılımcıları bir F M R I cihazına yatırıp onlara önce bir hikayeyi dinletmişler, sonra da aynı hikayeyi okutmuşlar. Bütün bu süreçte de beyin aktivitelerini an ve an kaydetmişler. Ve işte o şaşırtıcı an. Sonuçlar gösteriyor ki beynimiz için bir kelimenin anlamını işlerken o bilginin gözden mi yoksa kulaktan mı geldiğinin neredeyse hiçbir önemi yok. Anlamı işleyen beyin bölgeleri her iki durumda da tıpatıp aynı şekilde çalışıyor. Yani beynimiz için asıl önemli olan hikayeye bir şekilde ulaşmak. Demek ki olay birinin diğerinden daha iyi olması değil. Bunlar farklı amaçlar için kullanılan farklı araçlar. Mesela karmaşık bir konuyu anlamaya çalışıyorsanız okumak derin odaklanma için daha iyi olabilir. Ama araba kullanırken ya da ev işi yaparken bir şeyler öğrenmek istiyorsanız sesli kitap harika bir seçenek. Yani rakip değiller, tamamlayıcılar. Şimdi de gelelim bir diğer büyük tartışmaya. Özellikle de gelişmekte olan beyinler için çok kritik bir soru. Basılı sayfa mı yoksa o pırıl pırıl parlayan ekranlar mı?
Bu konuda yapılan çok önemli bir çalışma var. Araştırmacılar düzenli olarak kitap okuyan çocukların beyin yapısıyla daha çok ekran başında vakit geçiren çocukların beyin yapısını karşılaştırmışlar. Ve sonuçlar gerçekten de inanılmaz çarpıcı. Bakın, düzenli okuma, beynin dil, görme ve dikkat gibi farklı merkezleri arasındaki bağlantıları, yani o bilgi otoyollarını aktif olarak örüyor ve güçlendiriyor. Pasif bir şekilde ekran izlemekse aynı etkiyi yaratmaktan çok uzak. Yani okumak, beynin farklı bölgelerini birbirine bağlayan sağlam bir köprü inşa ediyor adeta. Bu soru bütün bu bilimsel bulguları bir anda gerçek hayata bağlıyor, değil mi? Belki de Steve Jobs gibi teknolojiyi en iyi bilen insanlar okumanın beyni nasıl aktif bir egzersize soktuğunu, pasif ekran tüketiminin ise aynı derinliği asla sağlayamayacağını herkesten iyi biliyorlardı. Bu da bize okumanın ne kadar değerli ve aslında yeri doldurulamaz bir aktivite olduğunu bir kez daha hatırlatıyor.
Ve şimdi belki de bu analizin en can alıcı, en heyecan verici noktasına geldik. Hazır olun. Okumak beyninizi sadece kullanmaz, onu fiziksel olarak değiştirir.
Aynen öyle. Buna bilimde nöroplastisite diyoruz. Yani beynimiz yaşadığımız deneyimlerle sürekli olarak kendini yeniden şekillendiren canlı bir yapı. Ve okumak bu yeniden şekillenme sürecini tetikleyen en güçlü aktivitelerden biri. Size bu durumu kanıtlayan harika bir deneyden bahsedeyim. Araştırmacılar, beyinlerindeki bilgi otoyolları diyebileceğimiz beyaz madde yapısı daha zayıf olan bir grup çocuğu alıyorlar. Onlara yüz saatlik yoğun bir okuma programı uyguluyorlar. Ve sonuç, programın sonunda yapılan taramalarda o çocukların beyinlerindeki beyaz maddenin fiziksel olarak güçlendiği ve daha organize hale geldiği görülüyor. Bu somut bir kanıt.
İşte bu, hepimiz için inanılmaz umut verici ve güçlendirici bir mesaj. İyi bir okuyucu olmak, doğuştan gelen sihirli bir yetenek değil. Bu, tamamen pratikle, çabayla inşa edilen bir şey. Okuduğumuz her bir sayfa, beynimize yaptığımız bir yatırım aslında.
Peki tüm bu anlattıklarımızı bir araya getirince ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Derin okuma dediğimiz, yani bir metne tüm dikkatimizi vererek, katman katman inerek okuma eylemi beynimiz için neden bu kadar hayati? Gelin öğrendiklerimizi toparlayarak bu yolculuğu tamamlayalım. Öyleyse belki de okumaya sadece bir hobi olarak bakmaktan vazgeçmeliyiz. Bu, zihnimizin sağlığı ve gelişimi için yapabileceğimiz en temel egzersizlerden biri. Nasıl vücudumuz için spor yapıyorsak, okumak da beynimizin sporu. Onu daha güçlü, daha hızlı ve birbiriyle daha iyi bağlantı kuran bir hale getiriyor. Bu son soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Bir dahaki sefere elinize bir kitap aldığınızda şunu unutmayın. Siz sadece bir hikaye okumuyorsunuz. O anda beyninizi şekillendiriyor, güçlendiriyor ve aslında geleceğinize yatırım yapıyorsunuz.